Oh be, hallettim. Günaydın kanka.
Günaydın kanka. Kanka sen bu tuvalet işini ne yaptın?
Kanka işte şu taraftaki ağacın arkasına gittim. Ama bittikten sonra üstünü kapatmayı unutma.
Tamam. Ben tuvalete gidiyorum dostum. Oh.
Hey, ıslak mendil almadın ya. Neyse, ben de şuradan biraz müzik açayım. Oo, bu şarkıyı çok severim. <laughs> Ay, biraz şöyle uzanayım ben.
Evet sevgili seyirciler, yayınımıza bir son dakika haberiyle ara vermekteyiz. Şehrimizin yüksek kesimlerinden gelecek olan kırmızı alarmlı bir fırtına yaklaşıyor. Vatandaşlarımıza önemli duyurulur.
Hadi. Ha?
Ne oldu böyle? Hava karardı bir anda.
Hey!
Rüzgar başladı.
Ken! Dostum! Neredesin? Of, çok kötü fırtınayı. Hiçbir şey göremiyorum. Ken! Ay ne oldu öyle ya? Kabus gördüm. Fırtına vardı. Uçuşuyordum sanki.
Dostum sana inanamıyorum. Az önce ortalık birbirine girdi. Sen hiçbir şey duymadın mı?
Hayır dostum, hiçbir şey duymadım. Oo, çadırımız uçmuş.
Dostum bence bütün eşyaları toplayıp bir an önce eve gidelim. Ne dersin?
Haklısın. İlk önce şu ateşi söndürelim. Tabureleri de alalım.
Ken dostum, çadırı da oradan almalıyız. Neyse tamam, ben tırmanırım. Ah, dalda bir yastık var. Buraya uçmuş. Evet. Şimdi tırmanalım bakalım. Hı! Hı! Ken yakala dostum.
Tamam. Oh. Ay. Dostum sen ağaçtan çadırı alana kadar ben bunları arabaya yüklüyorum.
Tamam.
İşte çadırı aldım. Artık inebilirim. O parlayan da ne? Olamaz, araba anahtarı.
Evet, her şeyi güzelce yerleştirdim.
Ken!
Efendim?
Çadırı yakala.
Ah!
Hadi. Anahtara bir türlü uzanamıyorum. Hey! Benim yanımda tuvaletin üstünü kapatmak için kazma var. Bakalım onunla uzanabilecek miyim? Hadi. Uzan, uzan, uzan. Biraz daha. Hadi. Oh be, işte sonunda aldım. Artık aşağı inebilirim.
Hadi dostum, her şey hazır. Nerede kaldın?
Oh, ayağım, al buyur. Arabanın anahtarını getirdim. Artık gidelim şuradan.
Dostum, radyoyu açsana.
Tamam.
Sevgili dinleyenlerimiz, az önce son dakika haberiyle ilgili olarak fırtınanın son durumu ile ilgili gelişmeyi size aktaracağım.
Ken, sen müzik dinliyordun, haberi duymadın mı?
Sence dinlemişe mi benziyorum dostum?
Neyse, gidelim artık.